Ben Abdülkadir Kalabalık. 1967 Yozgat doğumluyum. İlkokul, ortaokul ve liseyi Yozgat'ta bitirdim. Yozgat İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Yozgat'ta gençliğimiz sıradan, yani o devrin gençliği nasıl geçtiyse bizim de gençliğimiz öyle geçti. İmam Hatip'i bitirdikten sonra 6 aylık bir vekil imamlık yaptım. Daha sonra üniversite okumak için İstanbul'da bir 7-8 aylık bir İstanbul maceram var. Onun sonucunda da üniversiteyi kazanamadım. Daha sonra evlilikle birlikte 1991 yılında Hollanda'ya geldim. Halen işte Hollanda'da hayatımı devam ettiriyorum. Şöyle söyleyebilirim. İstanbul'da olduğum dönemlerde bizim dershanemiz Marmara İlahiyat'a yakın bir dershaneydi. Ve yanımızda da Altunizade Erkek Öğrenci Yurdu vardı. İlahiyatta yaşayan, okuyan talebelerin, ilahiyat okuyan talebelerin çoğu orada kalıyordu. Orada arkadaşlar edinmiştik. Oradaki sempozyumlardan, toplantılardan falan haberim sık oluyordu. Üniversitede böyle şeyler çok sık yapılıyordu. Oralara falan devam ediyorduk işte. Daha sonra Hollanda'ya geldikten sonra işte burada o zamanın furyası Milli Görüş Vakfı'na veya cemaatine katıldık burada. Daha sonra onların arasında çalışmalarımız oldu. Ve Mustafa Mucur abiyle tanışmamız da bu toplantılarda vuku buldu. İkinci veya üçüncü buluşmamızda Mustafa abiyle benim İmam Hatip kökenli olmamdan dolayı, dini kitaplara hakim olmamdan veya olabileceğimi düşündüğünden dolayı Beni kendisinin Hollanda'da Zwarte Markt olarak bilinen pazarda kitapçı dükkanının olduğunu ve benimle çalışıp çalışmayacağını sordu bana. Ben de seve seve kabul ettim. Çünkü dil kursuna gidiyordum. Haftada 3 gün okula gidiyorum. Diğer günlerde boş olduğumdan dolayı, vaktimin bol olmasından dolayı onun yanında çalışmayı kabul ettim. Ve böylece Mustafa abiyle bir dostluğumuz başladı. Şunu söyleyebilirim ki yani gençlik dönemimizde sıradan bir insan olarak yaşadık. İmam Hatip kökenli olmamıza rağmen. Genellikle namazlarımızı kılıyorduk elhamdülillah. Ama ara sıra gevşettiğimizde oluyordu. Mustafa abiyi tanımakla namazın ne kadar önemli oldu. Kelle gitse dahi namazın taviz verilmemesi gerektiğini ondan öğrendik. Diyebilirim ki yani onu tanıyan bütün arkadaşlara da aynı duyguyu vermiştir. Onu tanıyan etrafındaki insanların hepsi de hakikaten dine, diyanetine bağlı bir insan olmuşlardır. Yani onun için bizim dönüm noktamızdı diyebilirim. <clears throat> Onun sayesinde üstazı tanıdık. Mustafa abi Ispartalı. Kendisi Ispartalı. Daha sonra Hollanda'dan evlilik yaparak Hollanda'ya gelmiş. Hakikaten fakir, zor günler yaşamış bir abimizdi. Onunla tanıştıktan, yanında işe başladıktan sonra bize hakikaten ehl-i sünnet itikadıyla ilgili veya doğruyu yanlışın ne olduğunu ciddi bir şekilde ara ara söylüyordu. Ve konu açıldığı zaman da benim hocam böyle derdi. İşte hocam bu konuda şöyle söylemişti gibi sözler söyler. Yalnız Mustafa abinin hocası kimdir? 2 sene boyunca ne isminden bahsetti ne de işte kendisi şeyhtir, şöyledir böyledir diye bize üstazdan hiçbir zaman bahsetmedi. Sadece ara ara önemli bir mesele olduğunda işte hocam bu konuda şöyle söylerdi, doğrusu budur gibisinden bize bilgilendirme yapardı. Hatta ve hatta hiç unutmuyorum. Üstazın kitaplarından olan Mümin İstikameti Veli'nin Kerameti adlı kitabı kaçak olarak İstanbul'da basılmıştı. Başka bir yayın evi tarafından. O da orada varmış. Bir tane kalmış. Bana tavsiyede bulundu. Abdülkadir, bu kitap güzel bir kitap. Bu kitabı al diye.
Ben de tabii onun o tavsiye üzerine o kitabı almıştım. Hala bende mevcuttur. 93 senesinde izine dönüşünde üstazdan vekillik aldığını ve tarikat alıp almayacağımızı sordu bize. Biz şimdi tarikat almak nedir? Şeyh nedir biliyorum. Fakat şeyhe ne ihtiyaç vardır? Şeyh insana ne yapar? Gerekli midir, değil midir? Herhangi bir araştırmamız olmamış. Memlekette tanıdığımız hakiki bir meşayih vardı. Sadece Ramazan'da ara sıra, her Ramazan'da olmasa da ziyaret eder, elini öperdik. Duasını alırdık. Hepsi bu kadar. Daha yani şeyh nedir, insana ne yapar, gerekli midir, şu mudur, bu mudur hiçbir bilgimiz olmadığı halde onun bize tavsiyesi üzerine tamam abi olur dedik. Biz tarikat aldık 93 senesinde. Yalnız tarikat aldıktan sonra hayatımızda çok bir şey değişmedi. Çünkü işte Nakşibendilerin yapmış olduğu hatme diye bir şey yok. Çünkü sayımız çok azdı. Herhangi bir zikir bize tarif edilmedi. Ondan sonra normal hayata devam ettik. Birkaç ay sonra kendisi üstazı Hollanda'ya davet edeceğini söyledi. 1994 senesinin Nisan ayının başında Allah nasip etti. Üstaz Hollanda'ya geldi ve biz ilk defa üstazı orada tanıdık. Yalnız enteresan olan, dikkatimi çeken veya üstaza aşık olmamızı sağlayan sebepler şunlardı. Dediğim gibi İstanbul'da okuduğumuz dönemlerde hakikaten meşhur gazeteci, reformist ve mealci kesimin bulunduğu bir bölgedeydik. Ve bir tanesi benim hocamdı. Hala onun kitapları falan vardır piyasada, çok meşhurdur. Öyle olmasından dolayı o zamanın bu fitnesiydi ve çok fazla ilahiyatta okuyan talebeler de bu fitneye kapılıyordu. Biz de ister istemez o cemaatin, o toplumun içinde olmamız hasabıyla bizler de o furyaya girdik. İtikat olarak hakikaten bozukluklarımız vardı yani. Hollanda'ya geldikten sonra dediğim gibi Milli Görüş Cemaati'nin içerisinde çalışırken orada da sadece şunu gördük. Bu dava için bedenen ve madden çalışacaksın. Cihat budur, İslam'ı yaşamak budur. Sırf gelen hocalar Yaptıkları sohbetlerde empoze edilen insanlara para vereceksin, bedenen çalışacaksın, adam toplayacaksın, para toplayacaksın. Sadece bunu görmüşüz. İşte toplantılara gitmek cihat, ne bileyim insanlara milli görüşü anlatmak cihat, para toplamak cihat veya cebinden para vermek cihat. Böyle şeyler. Bundan başka din bilmiyoruz. Üstaz 94'te Hollanda'ya geldikten sonra
Canavar gibiler. Ve burada öldürülmüş.
gördüm ki şahıslardan konuşmayan,
Bir alimden alem değil yavrum, alem değil. Ne dersen
hiçbir şahsın hakkında konuşmayan, hiçbir ismi söylenmiş cemaatin hakkında konuşmayan, sadece amacı dini öğretmek olan
anında o da orada.
bir insan. Böyle bir hoca ne İstanbul'da ne Hollanda'ya geldiğimde görmemişim.
Çok güzel. Ben namazına halen daha imreniyorum.
Yani herkesin sorusuna cevap veriyor, herkese güler yüzlü,
Namazını bitirdi. Dedi köpekler var yavrum, ben seni kurtardım.
hiçbir maddi beklenti olmaksızın sabahlara kadar sohbet var.
Kalabalıktır talebeler. Yer yoktur. Ama ben sana
Bu nasıl bir şeydir dedim kendi kendime. Yani diye bundan önceki gördüğümüz hocalarda böyle bir şey görmemişim. Tarikat da almışız ama yani tarikatla ilgili bir şey de yapmıyoruz ama bir huzur var içimizde. Ve hiçbir kimsenin de davetini reddetmiyor. Kim davet ettiyse evine gidiyor ya yemeğe veya çay içmeye. Orada sabahlara kadar, gece geç saatlere kadar sohbet oluyor. Daha sonra tekrar istirahathanesine çekildiğinde biz de peşinden tekrar aynı eve gidiyoruz. Yani öyle bir sevgi oluştu, bırakamıyorduk. En sonunda yani ayrıldığımız anda yattıktan sonra uyandığımızda ilk aklımıza gelen onun huzuruna gitmek. Hiçbir şey sormasak da yani sadece onu dinlemek o kadar huzurlu diyebilirim ki hayatımın en huzurlu günleriydi. Çünkü daha önce böyle bir haz duymamışım, böyle bir rahatlık yaşamamışım ve onun huzuruna geldiğimizdeki o rahatlık, o sükunet bizi celbediyordu. Böylece ona bir bağlılığımız oldu. Daha önce böyle bir hoca görmemişiz. Hayatımızın en güzel günlerini yaşamışız. 2 hafta veya 17 gün Hollanda'da kaldı. Bir haftalık bir Almanya gezisi oldu, onun da beraber yanındaydım. Hayatımın hakikaten en güzel günleriydi. Üstaz Hollanda'dan tekrar memlekete dönmeden birkaç gün öncesinden üstaza dedim ki kurban bir evladım olacak, ismi ne olsun? Kız veya erkektir söylemedim. Sadece evladım olacak dedim. Adı İsmail olsun dedi. Tamam kurban dedim.
Sonradan tabii fark ettik ya, ben kız veya oğlan diye üstaza sormadım ki, niye direkt İsmail olsun diye söyledi diye. Sonradan fark ettik. O heyecanla onun yanındayken tabii bunu fark edemedik ama. Tam üstazın gideceği gün bizim hanım rahatsızlandı. Geceden hastaneye kaldırdık. Hastaneye kaldırdık. Üstaz da gidecek. Can atıyorum. Onu yolcu etmem lazım. Çıkıyorum. Bir Mustafa abinin evinin önüne gidiyorum. Bakıyorum arabalar duruyor. İyi daha gitmemiş üstaz diyorum. Hastaneye gidiyorum. Bir kontrol ediyorum. Tamam, hanım daha doğurmamış. Ondan sonra tekrar Mustafa abinin evine böyle bir 3-4 sefer yaptım. Daha sonra telefon geldi hastaneden. Hastaneye gittim. Dedim nedir durum? İşte yaklaşmış falan dediler. Ne kadar falan sürer dedim. İşte yarım saate kadar falan doğum olabilir falan diye söylediler. Dedim ben bir daha gideyim. Tekrar Mustafa abinin evine gittiğim üstazı en azından kapıda göreyim, yolcu edeyim, oradan hastaneye gideyim diye. Gittiğimde baktım ki arabalar gitmiş. Üstaz giderken göremedim maalesef. Tam üstazın uçağı kalktığı anda benim oğlum dünyaya geldi. Adını da İsmail koymuştu. Bu da güzel bir hatıra oldu bize tabii. Allah Teala oğlumu da onun yolunda gitmeyi nasip etsin inşallah. Daha sonra üstazı ziyarete gitmeye falan başladık. Üstazı tanıdıktan sonra, yani şimdi düşünsem desem ki hayatımda ne değişiklikler oldu veya ne değişti diye sorsanız, en azından o İstanbul'da kapmış olduğumuz veya içinde bulunduğum cemiyetin bize vermiş olduğu o düşünceler bizden yok oldu. Hakikaten ehl-i sünnet vel cemaat itikadı üzere bir itikada sahip olduk. Çok iyi bir abid veya çok takva sahibi bir insan olduğumu söyleyemem. Ama ve lakin Üstad sayesinde, kitapları sayesinde ciddi bir itikadımın sağlam olduğunu iddia edebilirim. En azından bize vermiş olduğu budur yani. Ama şunu da söyleyebilirim. Bütün cemaatleri gördüm. Neredeyse hemen hemen bütün cemaatleri yaşantılarını, arkadaşlarımız var. Yaşantılarını biliyoruz.
Üstadın cemaatinden daha itikadı düzgün bir cemaat görmedim. Namaza daha dikkat eden bir cemaat daha görmedim. Hakikaten bunu bize yerleştirmiş. Yani böyle bir değişiklik oldu hayatımızda olsa olsa bunu söyleyebiliriz yani. Tabii Üstad'dan bahsettik ama <clears throat> Mustafa Mucur abimize hakikaten bir sayfa açmak lazım. Şunu söyleyebilirim. Hollanda'ya geldikten sonra, hele hele vekillik verildikten sonra Mustafa abimize, Hollanda'da üstazın müridi yoktu. Fransa'da üstazın müridi yoktu. Almanya'da birkaç taneydi Nürnberg bölgesinde. Bütün hepsine vesile olan binlerce mürid sayabiliriz. Hepsinin sebebi herkese vesile olan Mustafa Mucur abimizdi. Kendisiyle çok fazla yolculuk yaptık. İnsanlara üstazı anlattık, tarikatı anlattık. Gece gündüz yorgunum bugün gitmeyeyim, işte bir yerden davet gelse veya bir yere irşada gidecek olsa, yorgunluk nedir bilmez, açlık nedir bilmez. Günlerce evden uzak gider, insanlara doğru yol anlatır, tarikat anlatır, ehl-i sünnet itikadını anlatır. Böyle bir zattı. Buralara, daha doğrusu Avrupa'ya tohum atan odur. Üstazı tanıtan odur. Allah Teala gani gani rahmet etsin. Hakikaten hepimize sebep oldu. Ne yapsak onun hakkını ödeyemeyiz. Üstazla tabii ki çok baş başa olduğumuz dönemler oldu. Olmadı desek yalan olur. Bizim hakikaten şöyle bir avantajımız vardı. Ne zaman istesek üstazla özel görüşebiliyor idik. Yani diğer tarikatlardaki arkadaşlardan duyuyorduk. Şeyhi göremiyorlar veya vekilleriyle bile zor muhatap olabiliyorlar idi. Biz ne zaman onu ziyarete gitsek devamlı sohbetiyle şerefleniyorduk ve istediğimiz zamanda da herhangi bir önemli meselemiz olduğunda kurban özel görüşmek istiyorum dediğinde mübarek her zaman bize zaman ayırıyordu. Onunla da baş başa hiçbir şey konuşmasak da yanında oturuyorduk bazen. İmkan vardı çünkü görüşebiliyorduk. Derdimiz olduğunda da birebir kendisiyle istişare edebiliyorduk. Hakikaten bu konuda çok şanslıydık. Bu Allah Teala'nın bir nimetidir tabii ki. Birebir muhatap olmak. Şunu söyleyebilirim.
Gerçekten yazdıklarını yaşayan, insanlara dini öğretmekten başka bir gayesi olmayan bir insandı. Yani kendisini vakfetmiş, gençlere vakfetmiş, dinini öğrensinler. Çünkü dini yaşamak ilim ve öğrenmekten geçiyor. Bunun için kendisini feda etmiş bir insandı. Bununla ilgili iki tane hatıram var. Bunu tasdikleyen veya bunu destekleyen iki tane hatıram var. Belki de bu üstazın buna ne kadar değer verdiğini anlatan iki tane hatıram var. Hayatının son zamanlarıydı. Yani vefatından 6 ay bir sene önce. Güzel bir ortam oluşmuş. 20-25 kişinin etrafında olduğu. Güzel bir hava var. Güzel sohbet var üstazdan. Ama üstaz çok rahatsız. Kendisi KOAH hastası olmasından dolayı zor nefes alıyor ve çok zor konuşuyordu. Böyle olmasına rağmen saatlerce sohbet etti. Saatlerce sohbet etti. Çok güzel de bir ortam vardı. Yani böyle hani sekine inmiş insanların üzerine çok mutlu bir halde insanlar. Tam bu arada üstazın hem damadı hem de doktoru Mustafa abi, kurban çok yoruldunuz. Artık istirahate çekilseniz güzel olur diye bir tavsiyede bulundu. Bunun üzerine üstad şöyle bir döndü. Ne diyorsun sen dedi. Dedi işte kurban bayağı konuştunuz, yoruldunuz. İstirahate çekilmeniz lazım artık falan dedi. O zaman üstad şöyle ciddileşti. Yukarıda istirahat etmektense bu cemaatte ölmeyi tercih ederim dedi. Yani etrafındaki insanlara hakikaten çok değer veren, onları bırakıp gitmeyen, onların sorusuna cevap veren, dinini öğreten ve irşad için hasta da olsa onları bırakmayan bir insandı. Bu mecliste ölmeyi tercih ederim demişti. Tabii ki daha sonra Mustafa abi de kurban dedi işte ben doktorunuz olmam hasebiyle bu da benim görevimdir dedi. Size söylemek zorundayım dedi. Öyle deyince onun da gönlünü aldı. O zaman teşekkür ederim dedi. Tamam dedi. Birazdan çıkarız falan dedi. Yani bu menkıbeler hakikaten insandan Derin yer açan, unutulmayan şeyler. Başka birisi olsa, hasta olsa, ya bu kadar ciddiye alacağını, insanlara bu kadar değer vereceğini sanmıyorum. Önce herkes kendi sağlığını düşünüyor. Daha başka vefatından birkaç ay öncesinde Üstaz Isparta'ya gelmiş. Kendisinden icazeli Bilal Marolcu hocamızın evinde kalıyordu. Ben de o zaman için Türkiye'ye gittim o tarihlerde. Ona hizmet eden bir abimiz vardı. Aradım, dedim ben Isparta'dayım. Yani üstaz müsaade olursa, kabul ederse ziyaret etmek istiyorum. Çünkü çok ağır hasta olmasından dolayı hakikaten çok ağır durumdaydı. Zor konuşuyordu. Herkesi kabul etmiyorlardı. Tamam dedi, ben dedi üstazla müsaade olduğunda sorarım. Gel derse gelirsin dedi, gelme derse yapacak bir şey yok çünkü çok rahatsız. Evlatları dahi iyi durumda olduğunda gidiyorlar. Her zaman hepsi gidemiyor işte. Peyderpey onu ziyarete gidiyorlar. Aradan yarım saat 45 dakika geçti. Hüseyin abi beni aradı. Dedi abi müsait üstaz gelsin dedi. Yanına çıktım. Oturdum. Biraz sohbet ettik. Sorularım vardı, onları sordum. Hakikaten çok ağır bir durumdaydı. Yani devamlı yatıyordu zaten. Ben belli bir zaman sonra kendisinden izin istemek amaçlı dedim kurban bana bir tavsiyeniz var mı? Müsaade varsa gitmek istiyorum. Son bir tavsiyeniz var mı diye sordum kendisine. Bu soruyu sorunca doğruldu yatağında. Yani normalde devamlı yatan, ayağa kalkmayan birisi böyle bir soru sorulduğunda şöyle yatağında doğruldu, bağdaş kurdu, tavsiye istiyorsun. Öyleyse dedi, dini öğrenin, öğretin. Dini öğrenin, öğretin. İşte üstazın da dediğim gibi hayatı bu düsturla geçmiş bir insandı. O haldeyken dahi bizlere tavsiyesi buydu. Allah Teala onun tavsiyelerine uyan, onun yolunda yürümeyi, yürüyen insanlardan eylesin bizleri. Allah Teala'nın dinine hizmet eden insanlardan eylesin. Hakikaten büyük bir nimetti. Sağlığın da kıymetini bilemedik. Ama şimdi bari bir şeyler yapmayı, bu yolda hizmet etmeyi bizlere nasip eylesin. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Dilim diye gülüm, tevbe gel, tevbe gel.